İyiliğe çağıran her sese kulak verir. Güzel ameller, hayırlı işler yaparak onların duasını almaya gayret eder. Yaptığı her davranışın melekler vasıtasıyla kayıt altına alındığının şuurunda olarak günahlardan uzak durur. Kulum bana nafilelerle yaklaşır. Kul olmak üzere yaratılan insan, farz ve nafile ibadetlerle Allahu Teala'ya yaklaşır. Onun rızasını kazanmayı, sevgisini elde etmeyi amaçlar. Nihayetinde Yüce Allah'ın merhametine, yardımına ve korumasına mazhar olur. Bir hadisi kutsi'de Rabbimiz şöyle buyurmaktadır: Kulum farz ibadetlerden daha sevimli bir şeyle bana yaklaşamaz. Nafile ibadetlerle de bana yaklaşmaya devam eder. Sonuçta ben onu severim. Sevince de onun işiten kulağı, gören gözü, tutan eli, yürüyen ayağı olurum. Benden istediğinde ona veririm, bana sığındığında onu korurum. İmanın göstergesi olan, bizi Rabbimize yaklaştıran, yardımına ve korumasına vesile kılan ibadetlerimizi ihmal etmeyelim. Farz ibadetlerin yanı sıra Allah katında amellerin en sevimlisi az da olsa devamlı olanıdır. Hadisi gereğince gücümüz yettiği kadar nafile ibadetlere devam edelim. Böylece onun sevgisini ve rızasını kazanarak hem dünyada hem de ahirette kurtuluşa erenlerden olalım.
Bize destek olmak için beğenebilir, paylaşabilir, yorum yazabilir ve diğer videolardan haberdar olmak için abone olabilirsiniz. Hoşça kalın.